Biraz bir keyif alsın şöyle. Bir sağdan bir sola vursun beni böyle. Oh bir rahatlasın. Vur kale altta vur abi. İçine kalmasın. Vur abi vur. İçinde kal. Aynen abi. Onunla vur. Tüm tahtayı vur abi üzerime. Senin canın sağ olsun ya. Vur bak. Şöyle çıkar şurada kalır. Oh gideyim ben böyle buradan. Sal beni ben gideyim abi buradan yoluna. Sal beni gideyim abi. Üzerinde deney yaptı ya. Deney deney. Bak bak gidiyor bak. Bak uçuyorsun Melih. Bak bak bak. Bak gidiyorsun bak Amerika. Bak. Şaha bak. Al abi al. Ne yapayım ben burada? <laughs> Adam üzerinde deney yapıyor abi. Bu nedir ya? Al bak. Önce üçten güzel güzel yensin. Güzel bitirelim maçı. K üç geçeyim. Yan B üçten abi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Vezir altı tam terk ediyorum. Bu nedir abi? Ben ne yaptım sana ya? Ben <laughs> ne yaptım abi sana?